Sema. Sema 36 yaşındaydı. 18 yaşında evlendirildi. 19 yıl boyunca evli kaldı. Evliliği boyunca işkence çekmeye devam etti. İşkenceye sessiz kalma nedeni her anne gibi çocuklarıydı. Çocuklarını korumak, çocuklarının başında kalabilmek, çocuklarını yalnız bırakmamaktı. Yapamadı. Çocuklarının başında kalamadı. Boşanmak istedi. Boşanmak istediği için suçlu oldu. Boşanmak istediği için suçlu oldu. Eş tarafından bıçaklanmak istedi. Neyse ki o gece yanındaydık. Canımız pahasına koruduk. Bıçağın önüne atladık. Odaya kilitledik. Ama o gece korumuştuk. Her zamanki gibi, her kadının yaptığı gibi polisi aradık. Ama polis yine geç kaldı. Tam yarım saat sonra geldi. Geldi, kapıyı çalmadan yine telefon ediyor. Bıçaklı saldırıyı ne yaptınız, hallettiniz mi? Dalga geçermişçesine. Kadın öldükten sonra gelsen ne, gelmesen ne? Neyse ki o gece ölmemişti tabii. Bıçakla az da olsa yara almıştım. Tabii polis kendisini düşündüğü için şikayetçi olması konusunda ısrarcı oldu. Şikayetçi oldu. Uzaklaştırma aldı. Koruma istediğimiz zaman onlarca çocuk var, onlarca kadın var. Hanginizi koruyacağız? Şeklinde tepki verildi. Sonra yine kendini koruyabilmek için, avukat alabilmek için adliyeye gitmişti o gün. Tekrar eve dönerken parkta önünü keserek vahşice saldırmaya başlamış. 1, 3, 5, 7, 9, tam 14 bıçak yarası. Hiçbir normal savunma değil. Hiçbiri. 14 bıçak darbesi. Hepsi ölümcül. Hepsi ölümcül. Hiçbir şey olmamış gibi bıçağını temizleyip, ellerini temizleyip, bıçağını cebine koyup gidiyor.
Ve sonrasında bütün bunların üstüne yayın yasağı geliyor. Neden? Neden biz kadınlarımızı koruyamıyoruz? Neden Sema'ya, Selma'ya, Arzu'ya, neden hiçbirine ses olamıyoruz? Ben bugün ablama ses olmak istiyorum. Sema benim her şeyimdi. Ablamdı, kardeşimdi, sırdaşımdı. Arzu gibi Sema benim her şeyimdi. Evet, şu an o yok. Kendini savunamayacak. Ama onun yerine biz varız. O huzurla gitti. Buna o kadar çok inanıyorum ki. Şu an huzurlu olduğuna. En azından kurtuluş oldu diye düşünüyorum. Acımı hafifletmiyor ama onun rahat uyuması beni rahatlatıyor diyebilirim. İstediğimiz şey yalnız olmamak. Hep beraber, hep birlikte. Çaresiz kadınlara ses olmak. Ben bugün ablam için buradayım. Ve diğerleri için. Ben de bir kadınım. Ben de boşandım. Ama ben kendimi koruyabilmiştim. Lütfen sessiz kalmayın. Lütfen. Bıçak kemiğe dayanmadan önce sesinizi çıkartın. Yaşamak erkeklerin olduğu kadar kadınların da hakkı. Çocuklarınızı annesiz büyütmek istemiyorsanız lütfen sesinizi çıkartın. Lütfen Sema'ya ses olalım. Sema'ya ve Semalara.